Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımda iki bin on üç model Volkswagen Golf yedi var.
Yeah, yeah. Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Pay shit. Got me never really gon' chase it. Dreams to the
Arkadaşlar bugün yanımda herkesin göz bebeği olan iki bin on üç model Volkswagen Golf yedi var. Ee, aslında şöyle baktığınız zaman araç iki bin on üç olarak durmuyor. Ama bunların kasa zaten iki bin on altı iki bin on yediye kadar pek bir değişkenlik göstermedi. Sadece işte farları, stopları falan değişti. Onun haricinde, e, full paketlerine zaten cam tavan var. Yani araba iki bin on üç olmasına rağmen gerçekten çok güzel bir araba. Ve Golf'ü de çok severim yani Polo'yu pek sevmem, açık konuşayım. Golf'ü severim, güzel arabadır. Ve zamanında da kendim istiyordum yani. Bende de Astra var. Astra almadan önce Golf'lere de baktım şimdi, yalan olmasın. Güzel araba. Arabanın şöyle bir, e, hızlıca teknik özelliklerine geldiğimiz zaman aracımız on üç model yüz beş beygirlik dizel modeli arkadaşlar. Ve tam iki yüz elli torku var. E, yakıt, e, yakıt yakımına geldiğimiz zaman ne kadar yakıt yakıyor? yüz kilometrede şehir içinde altı litre. Yani beş, beş, beş de yaktırabilirsiniz. beş, beş buçuk, altı civarı fark ediyor. Sizin basmanızla alakalı çok değişiyor. Hani böyle deli dehşet kullanırsanız yedi litreyi de görürsünüz yani. Onu da söyleyeyim size. Uzun yolda en max düşürebileceğiniz üç buçuk litre. Onun haricinde fazla düşeceğini sanmıyorum. Ee, yani uzun yolda normal kullanımda da dört litre falan yakar. Ortalama dört buçuk litrelik bir yakıtı var yani dört buçuk beş litre civarında yakıtı var. Ve yakıtı da gerçekten düşük. Araba sonuçta, e, tam bin üç yüz yirmi kilo ağırlığında. E, siz de içinde olduğunuz zaman bir buçuk ton diyelim. O civarlık, o civarda bir arabaya göre gerçekten yakıtı çok güzel. Zaten arabanın birazcık da pahalı olmasının sebebi yakıtı ve, e, Volkswagen olması ve kemikli bir araba yani. Allah korusun bir kaza bela yaptığınızda da yani içinden sağ çıkmanız, e, yüksek oranlı. Gerçekten kemikli bir araba, sağlam. Onun haricinde dediğim gibi araç çok yakışıklı bir araç ve, e, aracımız Comfortline arkadaşlar. Bunlar da biliyorsunuz Trendline var, Comfortline var ve aşiret paket olan Highline, Highline var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu, e, on üç modellerinde mesela farlarımız halojen geliyor. Normal bildiğimiz sarı far yani. Arkadaş sonradan bunu değiştirmiş. Böyle çok güzel bir far taktırmış. Şöyle açılırsa bakalım. Şu an açıldı. Aynen. Şöyle bakarsak, şöyle yaklaşırsak çok güzel bir far sistemimiz var. Gündüz ledlerimiz olsun, mercekli farlar olsun, gerçekten çok güzel. Diğer tarafı da aynı şekilde. Ee, ayrıyeten şurada alt tarafta sis farlarımız da var arkadaşlar. Ve sonradan bir body kit eklenmesi yapılmış araca. Yani body kit bunlara yakışıyor zaten, güzel oluyor. Ama birazcık kırılmış. Bunlar falan zaten sonradan takılma arkadaşlar. Arabaya yani güzel bir, e, görüntü katmış. Ve, e, jantlarına gelecek olursak iki bin on üç Comfortline'larda e, bu jant yok bilirsiniz. E, kollu bir jant var. Tam hatırlayamadım ben de, on altı inç kollu bir jant var. Arkadaş on sekiz inç takmış. Bakalım on sekize kaç bu e, ebatları? Ha şey iki yüz yirmi beşe kırk, yanakları ince, kırk olduğu için ince, on sekiz inç. Onu da söyleyeyim. Ve burada e, yarasa ayna kapağımız var. Yine aynı şekilde araca güzel bir şey katmış. Ve bunun tavanında şey vardı. E, böyle siyah şey vardı ya. Aynı cam tavan gibi gösteren bir folyo kaplama vardı. Bu aracı, yani cam tavanlı olmayan Golf'lere gerçekten o kaplama çok güzel yakışıyor. Ama buradan onu da söyleyeyim, muayenede geçmiyor. O yüzden çıkarttılar muayenede geçmediği için. Ee, onun haricinde arkadaşlar şöyle arka tarafına gelirsek zaten dizel yakıt depomuz burada. Ee, yakıt depomuz kaç litre? Bunlar e, büyük ihtimalle kırk beş elli litre falandır. Şu an aklıma gelmedi. Onu ben videoyu editlerken yazarım. Ve bunlar da arkadaşlar bagaj açması buradan. Bakın şöyle. Böyle oluyor. Kendisi zaten pistonlar bir süre sonra atıyor. Pistonlar bir süre sonra zaten atıyor. Bakın şimdi şöyle kaldırdığım zaman ilkten bir ağır gibi geliyor. Sonradan piston kendini yukarı atıyor. Ve arkadaşlar bagaj haznemiz e, üç yüz seksen litre. Yani şimdi ben sedancı olduğum için bana birazcık ufak geldi. Yalan değil. Benim araba mesela dört yüz elli litre mi? O civarlarda. Şunu ayrıyeten şöyle açtığımız zaman bakın step, stepnemiz de mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, e, bu ra-, rafı zaten çıkartabiliyorsunuz. Buralardan çıkıyor böyle çıkarttığınız. O tarafı da çıkarttığınız zaman. Ama bu raf güzel oluyor yani, benim hoşuma gidiyor. Onun haricinde bakın burada reflektörümüz var. Kaza yaptığınız anda reflektör, bunu yola koyuyorsunuz işte. O var. Şunu şöyle kapatalım. Evet, şöyle de kapatıyoruz. Burada tutamaçları burada arkadaşlar. Ve sert plastik. Zaten elektrikli bagaj olmaması normal. Kimse olsun diyemez. on üç model bir araç. Bakın e, arka stoplarımız da orijinal değil, sonradan değişme. E, kayar sinyalli. Şöyle bir göstereyim. Sen dur orada. Bakın. Herkesin e, uykularını, yani şey rüyalarına giren kayar sinyal bu arkadaşlar. Herkesin şeyi almak istediği şey bu. E, stop lambası bu diyemedim. Ya insan şunu görünce, arabasında bunu görünce mutlu oluyor yani. <laughs> Gerçekten çok güzel bir şey yani. Ayrıca onlar olduğu zaman araç on üç model gibi de durmuyor yani. Şu, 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 e, mesela diyemedim yine. Şurada bir halojen stopun durması farklı. Şöyle kayar ledli bir stopun durması farklı. Yani şöyle baktığın zaman adam direkt diyor ki ulan bu araba kesin hani hiç yoksa bir on altı model vardır diye düşünüyor. Şu Golf yazısı falan gerçekten güzel. Zaten Blue Motion, e, T D I. Bakın şu yüz beş beygir demek. Bu D de kırmızı olduğunda, e, yüz yirmi beş oluyor sanırım. T de olduğunda yüz altmış beygir üstü oluyor diye biliyorum ben. Hepsi kırmızı olduğunda, şu T D I'nin hepsi kırmızı olduğunda Direkt yani yoldan çıkın, yol verin. Onu söyleyeyim size. Bunun da sıfır yüzü on buçuk saniye tam. Arabanın arka tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, bakın şöyle e, buraları mesela sert plastik. Arka kapı normal. E, buraları da e, az bir şey yumuşak. Bakın tizlerimiz, hoparlörümüz arkada var. dört cam full otomatik. Onu da söyleyelim. Şöyle bindiğim zaman şimdi bakın ben bir yetmiş beş boyundayım. E, bir seksen bir seksen beş rahatlıkla biner şöyle yaklaşırsak diz mesafeme. Bakın şöyle görüyorsunuz. Ve ayrıyeten tavanda da bayağı mesafe var yani. bir seksen beş falan rahatlıkla biner. Ama bir doksan bilmiyorum. Ve böyle de e, uzun yola çok rahat gidersiniz. Bu arada kolçağımız falan da mevcut. Şöyle açtığımız zaman bakın. Yani bu çok güzel bir şey ve buradan bagaja da erişebiliyorsunuz. Böyle yatırdığınız zaman direkt bagaja erişebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Şöyle kapatalım. Bunu da kapatalım. Ortası şu şaft tüneli olduğu için arkadaşlar ee, o yüzden biraz sıkıntılı ortası. Volkswagen'de de böyle bir şaft tüneli sıkıntısı var işte. Pek sevmediğim bir konu. Bu arada bu araba dizel. Başlı ama şey dizel diyorum ya, manuel. Başta söylemeyi unuttum size. Otomatik değil. beş ileri. Onu daha sonra göstereceğim zaten. Arka aydınlatması falan çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle. Kapı açık olduğu için şu an yanıyor. Ön ve arkanınki farklı. O da gayet iyi olmuş. Şurada askılarımız var. Bakın ayrıyeten burada da askılık var. Çok iyi düşünmüşler. Hem buraya askılık koymuşlar hem buraya koymuşlar. Ve tutamaç da koymuşlar. Çok güzel olmuş yani. Arka yaşam alanı gayet ideal arkadaşlar. Yani tam bir aile arabası ve genç arabası diyebiliriz. Ama ne de olsa bir hatchback araba, yani sedan gibi geniş olamaz. Bakın şurası falan mesela e, şey e, ne diyorlardı buna ya? Yünlü, böyle şey gibi, aynı kadife gibi. Kadife değil de yünlü işte, anladınız siz onu. Hissiyatı güzel yani. Şurada falan bakın reflektörlerimiz falan. Gayet güzel olmuş. Bakın çocuk kilidi falan da bulunuyor zaten. Onları da söyle, söyleyelim. Onun haricinde şimdi ön tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakalım mesela, bakın ön tarafta mesela birazcık daha yumuşak yapmışlar buraları. Altı yine sert ama üstü yumuşak, derimsi gibi böyle. Arka cam kilitleme, bakın kilitlediğiniz zaman şöyle yanıyor zaten. Ee, onun haricinde kapı kolu hissiyatı gayet güzel. Burası falan gayet güzel. Yine e, aynı şekilde buraya reflektör koymuşlar. Hoparlörümüz var. Tizlerimiz bakalım. Önde tiz var mı? Direklerde tiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle far sistemine geldiğimiz zaman otomatik bir farımız yok ne yazık ki. Buradan işte şu an park modunda. Şu an kısaları açıyor. Şimdi şöyle çek. Şuralardan çektiğiniz zaman da e, sis farlarını yakıyor. Ön ve arkayı yakıyor. Onun haricinde şöyle oturursak Şöyle oturduğumuz zaman e, şimdi şöyle gelirsek, benim Volkswagen'de en sevdiğim yanı şu direksiyonu, şu direksiyonu ve şu göstergesi, şu analog gösterge gerçekten güzel. Bu Golf yedi ol, bakın şöyle hatta selamlamasını bakın. Şu selamlama çok hoşuma gidiyor. Şuradan ok diyelim. Kapı açık falan diyor. Şu selamlaması gerçekten güzel. Tamam, muayeneye götüreceğiz bebeğim, sakin ol. Neyse. Bunun direksiyonu falan çok hoşuma gidiyor. Bakın krom çıtalarla falan burayı şey yapmışlar. Volkswagen amblemini koymuşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orta konsol full e, piyano bilek detaydan oluşuyor. Bu piyano bileğin şöyle bir sıkıntısı var. E, temizlendiği zaman gerçekten çok güzel duruyor ama çabuk tozlanıyor, kiri belli ediyor ve çizildiği zaman da kolay çizilebilen bir, bir şey yani, bir malzeme. Ama görünüş olarak gerçekten çok güzel. Vitesimiz zaten beş ileri ve bunlar da R şöyle bastırmalı, aşağı doğru bastırıyorsunuz. Mesela bizim Opel'lerde buradandır, Ford'larda da öyledir. Bunlar da aşağı doğru bastırmalı, bastırmalı R'ye girerken. Start stop'umuz mevcut. Onun haricinde buralar full boş. Şöyle bir iki bir şey daha ekleseydiniz keşke. En azından auto hold koymuşlar. Auto hold'u bilmeyenler için kısaca bir söyleyeyim. Mesela e, yolda giderken, mesela şu an mesela gidiyorum arabayla, giderken durdum, frene bir kere bastım. Boşa aldım, ayağımı çektim. Auto hold aktifken yani bir nevi el freni görevi görüyor. Siz direkt debriyaj'a bastığınızda, debriyaja frene bastığınızda auto hold devreden çıkar. Yani el freni çekmenize gerek yok. Bir kere frene basıp çektiğinizde auto hold devreye giriyor. Öyle bir avantajı var arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi direksiyon çok hoşuma gidiyor. Yine direksiyonda piyano bilek ve krom çıtalarla çevrilmiş. Gerçekten çok güzel bir direksiyonu var. Yarı kesik spor bir direksiyon arkadaşlar. Ee, onun haricinde ne söyleyebilirim? Ha, unuttuğumuz bir şey var. Bakın şu arkada da klima menfezleri var mesela. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle. Bu da yani güzel bir şey düşünülmüş gerçekten. Ve kolçağımız var. Şöyle bakarsak bayağı bir derin kolçağımız var. Ayrıyeten burada bakın arkadaşlar bardaklıklarımız falan mevcut. Çakmaklık yerimiz. E, torpidomuz yine böyle. Torpidonun içi kadife kaplı. Onu da söyleyeyim size. Gerçekten güzel olmuş. E, buraya da piyano bilek detay yapmışlar. Bakın buralar görüyorsunuz yumuşacık bak. Bastığım zaman nasıl? Bak şu, şuna bak mesela. Bu işte arabanın kalitesi budur arkadaşlar. Yumuşacık bir detayları var. Arkadaşlar sonradan takılma bir park sensörü var arkada. Ve karartmalı bir dikiz aynamız var. Buradan geceleyin ayarlıyorsunuz onu. Sonrasında bakın burada göz, gözlüklük, e, gözlük yeri var diyemedim. Gayet güzel olmuş. Bakın aydınlatmamız Golf sekizlerde mesela böyle. Bunda böyle işte, yapacak bir şey yok. Golf yedi buçuklarda makyajlı kasa demek bilmeyenler için. Şimdi bakalım. Bak şu detay çok güzel mesela. Görüyorsunuz. Bu detay çok güzel. Aynı şekilde burada da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar onun haricinde arabamız böyle. Gerçekten çok güzel. Alınır mı diye sorarsanız tabii ki de alınır. Onun haricinde e, şey de var. Mesela şimdi arabayı kilitledik bakın.
Aynalar kendisi katlanıyor. Çok güzel bir detay benim için bu. Arkadaşlar aynaları açmak için de anahtarı kontağa takıyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Bakın aynalar açılıyor. Bu da güzel bir detay yani. Şöyle e, orta yol bilgisayarına geldiğimiz zaman ortalama hız. Bakın ve araç iki yüz bin kilometrede. Onu da göstereyim. Onun haricinde sürüş mesafesi otuz dört kilometre gidilmiş. İşte dakikası. Evet şöyle menzil. Bakın. Bak şimdi çeyrek depoyla iki yüz yetmiş kilometre yazıyor. Full depoyla kim bilir kaç kilometre yazıyor. Benim araba çeyrek depodayken yüz otuz kilometre, yüz elli kilometre menzil yazıyor. Benimki benzin tabi. Benzinlerin menzili az oluyor. O yandan sıkıntılı. Bakın ortalaması fabrika zaten dört buçuk, aynen dört mü dört buçuk mu ne vermiş? Ortalama beş litre. Ya basmanıza göre çok değişiyor arkadaşlar. Yağ sıcaklığı, bu da güzel bir şey. Onun haricinde başka da yok zaten. Sesli komut var ama bu kullanılmıyordur büyük ihtimalle. Şuradan teybimiz var son olarak. Radyomuz. Ee, araçta ne yazık ki Bluetooth yok. Ama dokunmatik en azından öyle düşünün. Bakın araç durumu, start stop, lastik basıncı, medya. Yani güzel şeylerimiz de var yani. Buradan ses ayarları. Şunu kapatalım. Ee, bakın buradan şöyle. Arkadaşlar dokunmatiği gerçekten güzel. Kasmadan hızlı şey yapıyor. Ve onun haricinde çift bölgeli dijital klimamız var. Bu da gerçekten on numara bir şey. Güzel olmuş. Arkadaşlar aracımız böyle. Son olarak az bir şey şöyle bir e, ileri doğru gidelim. Bakın şun, bunlar da şimdi böyle çalıştırdık. Normal. Mesela el freni indirmeden bakalım kendi indiriyor mu? Evet, indirmiyor bakın. Üst modellerinde mesela kendisi el freni indiriyor. Bakın bunlar da böyle indiriyormuş mesela. Ya dizel araba olduğu için motor sesi biraz olabiliyor. Ama bakın gaza bastığınız zaman araba kendini gayet güzel çekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Mesela bunun ee, direksiyonu yumuşak. Ama abi dizele de ne zamandır binmeyince, benzinli arabaya binince değişik geldi dizel, yeminle sesi geldi. Mesela bunun arkadaşlar e, gaz tepkisi benim arabadan sert, onu fark ettim şu an. Benimki daha yumuşak. Evet bakın dizel sesi. Ama bastığınız zaman bastığınız zaman da gerçekten çok güzel bir gidişi var. Yani bu arabayla iki yüz yirmi rahatlıkla görürsünüz. Onu da söyleyeyim size. Zaten yolu güzel oturuyor bunlar. Şöyle camları kapatalım.
Bakın daha üçüncü vitesteyim. Yani turbolu arabanın gidişi bir başka arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidişi var. Bakın şimdi. Pozisyon aynı böyle. Yani böyle git işte. Yakıt yakmadan git. Mesela bakalım. Yağ sıcaklığı çıkmış mesela. Evet. Tüketim. Gaza bastığınız anda anlık gösteren bir şey o, bakın. Şu an mesela hiç yakıt yakmıyor araba. Direkt tekerlekler döndüğü için tekerleklerden motor pistonları çeviriyor ve yakıt yaktırmıyor arabaya. Şu an mesela vites düşürdük dörde. Freni, e, mesela freni gayet güzel arkadaşlar. Daha bir anda basmadım yani. Ya zaten Volkswagen'in e, fren ve yol tutuşu o açıdan gerçekten güzel araba. Sadece e, nesi var? Yani tamam on üç model bir araba ama otomatik bir farklı arkadaşlar. Bir de ayrıyeten gazı birazcık sert geldi bana. Onun haricinde Volkswagen ne de olsa güzel araba. Ya bu araba tam şey, aile ve genç arabası. Yakıt yakmadığı için gayet güzel. Bakın ortalama şu an beş, altı. Mesela benim arabada bir anda, benimki benzinli arkadaşlar. Bir anda bastığınız zaman gaza bir anda köklenin, direkt yirmi otuza çıkıyor. Bakalım bunda çıkacak mı? Şu an bir anda köklendim. Evet, bunda da çıkıyor mesela. Ama bunda direkt düşüyor da. Benimkinde hemen düşmüyor. Gaza bastığınız zaman hemen çıkar. Gazı bıraktığınız zaman hemen düşmez. Bundaki hemen düşüyor. Onu fark ettim şu an. Ee, konfor ve süspansiyon açısından arkadaşlar, e, şöyle, arabada on sekiz inç lastikler olduğu için birazcık konfordan ödün veriyor. Onun haricinde kendi orijinal on altı inçlik lastikleriyle, yani jantlarıyla konforu gerçekten çok güzel. Şu an yani birazcık konforundan ödün veriyor ama on sekiz inç taktırdığınız zaman da yapacak bir şey yok. Ama bunlarla da yola daha iyi girer. Çünkü on sekiz inç olduğu için lastik daha geniş, yola daha iyi girer. Arkadaşlar araç böyle gördüğünüz gibi. Bakın işte kalite budur yani, iki yüz binde olmasına rağmen he, arıza lambası yakıyor. Araçta bir şey yok. Yani, yani şimdi Volkswagen'de şöyle bir şey var. Küçük bir şey olsa bile, yani arıza önemsiz olsa bile bu arıza lambasını yakar çünkü beyinli araba. Opel'ler de aynı. Çoğu marka aynıdır. Onu da söyleyeyim size. Ee, onun haricinde aracımız çok güzel arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla alınabilecek en iyi arabalardan biri. Volkswagen'de de olsa. Sadece bakım fiyatları birazcık masraflı olur diğer markalara göre. Bir de dizel olduğu için biraz daha masraflı olur. Ama güzel yani. on numara araba. Kolçağı da var. Kolunu koy. Bakayım. Ha, bakın kolçak böyle uzuyor da. on numara. A ne oluyor? Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.